Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte dinlenme tesisi yapıyoruz. Hepinize merhaba. Bugün birlikte dinlenme tesisi yapıyoruz. Hemen yapımımıza başlayalım isterseniz. Önce merdiveni yapıyoruz. Merdiveni istediğiniz boyda yapabilirsiniz. Ben şöyle yapacağım. Şöyle. Bu kadar yeterli. İkili bir merdiven yapacağım. Oldu merdivencik. 2 dakikada hallettik zaten. Şöyle bir şey de yapacağım ben. Şunu yapacağım. İçi dolu olmasın. Akşam oldu ya, daha merdiveni yaptık. Neyse şimdi duvarlara geçelim. Ya da böyle olsun ya. Aynen böyle daha güzel. Şöyle. Tik tik bum. Tik tik bum. Şöyle. Şöyle duvarları yapalım. Arkadaşlar ben size duvarları yapıp geleyim. Evet, duvarları yaptık. Şimdi şöyle bir şey yapısın var.
Şöyle çatıya yaptık az önce. Şuraya girip şöyle bir kapı yapıp buraya ışık koymamız lazım. Şöyle ışık koymamız lazım. Şöyle. Daha kapıyı yoktu. Ömer, sen ne arıyorsun burada? Yeni tesisini merak ettim. Neyse görüşürüz. Görüşürüz. Canan, sen ne arıyorsun? Ben de Ömer gibi senin yeni tesisini merak ettim. Abi daha inşaatı bile ne yapıyorsun? Boş ver, el salladım sadece Ömer'e. He tamam. Daha bak geliyor mu ki? Canan. Heh. Daha inşaatı bile bitmedi. Neyini merak ettin? İnşaat izlemeyi severim. Peki. Bu arada Tarık. Efendim Ömerciğim. Ben de inşaat izlemeyi severim. Anladık. İnşaat bitmeden gelmenden anladık zaten Ömerciğim. İçeri mi girdin? İçeri girmemişim. Şöyle. Minicik bir sıra genişletmemiz lazım. Şöyle.
Ay. Heh. Heh, tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben daha ilkten mobilyaları koyuyorum. Yani neyse, en azından üst katın duvarlarından ne kadar yüksek olmasını ayarladım. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi şuraya geçelim. Şimdi burada otursam şöyle çatı boyuna gelir, olmaz. O yüzden şöyle bir de ateş kısmı, tamam. Ben size buraların duvarını da yapıp geleyim. Heh, duvarları yaptım. Biliyorum. Yani kötü oldu. Aralarda sarılıklar var ama çok bir şey yok. Yani şöyle bir sıralama şey yapmamız lazım. Şunu şöyle bir sıralama yapmamız lazım. Şöyle. Heh. Şimdi bunu alıyorum. Şöyle çatıyı yapmam lazım. Dın dın dın. Az kaldı. Hadi az kaldı. Hadi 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 hadi. Heh, tamam. Şimdi şuraya atlayarız. Yukarı kata çıkarız. Ve burası böyle karşılanıyor bizi. Şimdi şuraya şöyle şunları aydınlık olsun diye.
Heh, tamam oldu. Şimdi şuralara şöyle cam yapacağım. Cam yapalım şuraya bir tane. Şuraya da cam koyalım. Ki dinlenmeye gelen çocuklar buradan dışarıyı izlesinler. Aa! Merdiven deliği varmış. Şöyle. Tamam. Böylece her yere cam koydum. Ama aklıma bir şey geldi. Eğer bazı gelenler çok ama çok yorulursa şuradaki yatakta yatar. Yani bazı uzanır. Çok yorulur. Çok fazla yorulurlarsa. Şimdi şöyle bir süs yapmak istiyorum. Şöyle bir süs yapasım geldi benim. Ve işte dinlenme tesisimiz. Mehmet, sen de mi inşaat izlemeyi seviyorsun? Evet, yalnız inşaatı bitti bile. Burada yani geç kaldım. Of ya, neyse. Dinlenme tesisini gezerim.
Elif, sen ne arıyorsun? Ben de yeni inşa edilen şeyleri gezmeyi severim. Görüşürüz. Görüşürüz. Başka var mı? Yok. Ömer zaten. İşte dinlenme tesisimiz. Nasıl? Harika değil mi? Hadi görüşürüz.